Zafer Partisi sizi durduracak, Zafer Partisi sizi engelleyecek, Zafer Partisi sizin bu rezil sürecinizi baltalayacak, tarihin çöplüğüne atacak.
Ve hakkında soruşturma başlatılan Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ Ankara'da gözaltına alınıp İstanbul'a götürüldü ve bugün adliyede ifade verdi.
İstanbul'a peşinizdeyiz başkanım. İstanbul'a kadar
Peşinizdeyiz başkanım.
Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ, Profesör Doktor Ümit Özdağ tutuklandı sevgili izleyiciler.
Tutuklandı.
Emniyet tutuk çık geldi mi karar?
Tutuklandıysa bu bütün her şeyi değiştirir zaten.
Geçmişte suç ortağı oldukları Fethullahçı terör örgütünden öğrendikleri yöntemleri şimdi bizim üstümüzde uyguluyorlar.
Yukarıdan emir geldiği için siz İstanbul'da bulunmakta memnunsunuz, Silivri'deki görevlerinizden memnunsunuz. Sizi bir başka yere kaydırabilirler kaygısıyla hukuksuz bir emri uygulamaktasınız şu an.
Yolun kenarının fotoğrafını yolladım. Şu anda oradan ne kadar uzak olduğumuzun fotoğrafını yolladım.
Ankara'nın Ankara nerede?
Bileceğiz ama ateşimizi hiç söndürmeden burada devam edeceğiz. Orada yanan ateşimiz aynen burada devam edecek. Ben
Daha önce de söyledik. Bizi bu politize hukuk operasyonlarıyla Türkiye'yi sevmekten, Türk milletini sevmekten vazgeçiremezsiniz, geri adım attıramazsınız. Bize susmazsanız sizi hapse atarız mesajı verilmek istenmektedir. Cevabımız buna kısa ve açık. Birbirimizi iyi anlayalım. Bizi öldürmeden susturamazsınız.
Silivri cezaevinin oraya gidelim. Çünkü Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ birazdan cezaevinden çıkacak. Evet, hakkında bir hapis kararı çıktı. iki yıl dört ay. Fakat tutukluluk süreci de göz önüne alınarak tahliyesine karar verildi.
Özdağ, halkı uyarmaya kendi deyiminizle de devam edecek misiniz efendim?
Arkadaşlar, ilk siyasal açıklamam nerede kalmıştık? Oradan devam edeceğiz.
yüz kırk sekiz gün önce vekaleten bizi bıraktığınız bu Zafer Partisi'ne tüm kurul arkadaşlarım, Genel İdare Kurulu arkadaşlarım, gönüllerimiz, gençlerimiz, onurumuzla, şanımızla, şerefimizle, namusumuzla her şeyi koruyarak bıraktığınız yerden size tekrar teslim ediyoruz Zafer Partisi.